One More Painless Night GLU. TTS teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.
Ben Ebru Mert, 25 yaşındayım. Bir tane oğlum var. Benim rahatsızlığım epilepsi rahatsızlığı. Ben küçüklükten beri epilepsi rahatsızlığına maruz kalmışım. Ama hiç haberim yokmuş. Ben 8 yaşından beri rahatsızlanıyordum, bayılıyordum ama hiçbir doktor bana epilepsi hastasısın demedi. Sürekli sinir hapları verdiler. Beynimi uyuşturdular. Sonra şu 3 yıldan beri gitmediğim doktorlar kalmadı. 2 doktora gittim. Aynı şekilde sinirsel dediler. Son 4 doktora gittim. 4 epilepsi hastasısın dediler. EKG, MR, çekinmediklerim hani şeyler kalmadı. Filmler kalmadı. Tahlil sonuçlarımda kan değerlerim çok yüksekti. İstanbul Hacettepe Üniversitesi'ne gönderiliyordu. Çok aşırı kanımda yüksek toz, kanımda çok yüksek derece iltihap olduğundan dolayı. Sonra bana 250 miligramdan başlattılar ilaçlarımı kullanmamı. Sonra 500, sonra 1000 miligram, sonra en son 6000 miligram ilaç kullandım. Ve ondan sonra benim gitgide bayılmalım çok olmaya başladı. Normal ikisi de bir olurken ya da 6 ayda bir olduğu zaman olurken benim hastalığım bir günde 3 sefer nöbet geçiriyordum. Sonra bu ilaçlardan dolayı ben en son yatağa kadar mahkum kaldım. Sonra ben ilk baş yoğun bakımda yattım. 6 ay boyunca benim fotoğraflarımı çekmişler ki son halin nasıl diye. Gördükçe çok kötü oluyorum. Sonra yatağa kadar mahkum kaldım. Sağ tarafım hiçbir şekilde tutmuyordu. Duvarları sürtüne sürtüne gidiyordum. Tuvalet ihtiyacım, lavabo ihtiyacım, hiçbir şeyimi göremiyordum.
Sonra Allah'ıma şükürler olsun ki Filiz abla, Filiz Yılmaz çocukluk arkadaşımız bunu tavsiye etti bana. Ama ben hiçbir şekilde inanmadım. Ebru dedi bir ürün var, çok iyi geliyor. Hani bunu kullanmanı tavsiye ediyorum. Anlattı içeriğini. Ginseng var dedi. Çok dedi bitki, şifa bitkisi, bütün rahatsızlıkları iyi geliyor. Bir araştır dedi. Ben inanmadım. Hiçbir şekilde inanmadım. Sonra ablamı bulmuş. Orası çok güzel. <laughs> Ablamı bulmuş. Sonra ablama anlatmış böyle böyle diye. Sonra ablam geldi, Ebru dedi bir bant varmış dedi. Ondan sonra gel hani kullanalım. Bir çözüm arıyorum kardeşim dedi. Sonra ben ön yargı yaptım. Toplumdaki insanlar gibi ön yargı yaptım ve ben bandı alıp dalga geçtim ve ablamın yüzüne fırlattım. Dedim ki abla al şunu. Ben dedim zaten tutmuyor hiçbir yerim. Hani bu bana bitkisel ürün diyorsun ama her şey denedik, hiçbir faydası yok. Bu bana dedim iyi gelmez. Yok dedi Ebru dedi kullanalım. İstemedim. Sonra ablam gecenin bir vakti çünkü çözüm arıyor da bir şeye fayda etmesini istiyor. Kardeşinin iyi olmasını istiyor. Gecenin bir vakti sağ omzuma yapıştırmış bandı ve benim hiç haberim yok. Benim elimde titremeler ve konuşmamda sorunlar vardı, kekelemelerim vardı. Ondan dolayı sağ tarafıma bandı yapıştırıyor. Ben sadece sabah uyandığımda vücudumda ağrılarım olmadığını hissettim. Sonra 2 ay boyunca düzenli bir şekilde kullandım. Bunun içeriğini araştırdım, ettim. Sonra kullandıktan sonra benim elimde titremelerim geçti. Konuşmamda kekelerim bozukluğundan dolayı sonuç aldım. Sonra 3-4 ay sonra düzenli bir şekilde tabii kullandım. Ondan sonra benim yavaş yavaş ayağa kalkıp adım adım, nasıl ilk bir yaşına kadar giren çocuk da adım adım basamak basamak alışır ya yürümeye, ben o şekildeydim. Ve kullandım. Çok şükür elhamdülillah. Şu anda ayaktayım, sağlıklıyım. Şuraya gelip anlatabiliyorum. İnsanlara tavsiyede bulunuyorum. Arkadaşlarım etrafında birkaç rahatsız olan kişiler var. Onlara tavsiye ettim. Onlar da o kadar dua ediyorlar ki bana, Ebru Allah razı olsun senden. Nasıl bir ürün ya? Bu nasıl bir şey? Yıllardır çünkü benim çocuğumu çektiğini aynı senin rahatsızlığından dolayı ben de çektim. Seni çok iyi anlayabiliyorum. Ve ben gerçekten çocuğumda da bu ürünü kullandım ve sonuç aldım. Ben de artık susamıyorum diyor bana aynı şekilde. İstersen dedim abla sus, istersen susma ama bizim gibi hasta olanlar çok var etrafta. Lütfen dedim susma. Lütfen bu ürünü tavsiye et. Bak ben ayağa kalktım, senin yanına kadar gelebildim dediğimde bana dedi ki Ebru Sana hiçbir şey demiyorum dedi. Ben sadece şu anda sana yatıp kalkıp her zaman şükrediyorum dedi. Ve onun dualarıyla ve insanlığın dualarıyla tabii ki ayaktayım. Ama şöyle, bu ürün gerçekten harika bir ürün ya. Ben Allah'ım şükür şu anda ayaktayım, dolaşabiliyorum, gezebiliyorum. Yorgunluğa, strese gelen bir rahatsızlık değil bu normalde. Ben artık yorulduğumda bile yoruldum hissetmiyorum. Artık gülebiliyorum. Çünkü sürekli ağlardım. Ben hep böyle kalacağım. Çünkü psikolojik olarak o şekilde yürütüyordum. Hep ben böyle kalacağım. Ayakta gezemeyeceğim. Kimseyle diyalog kuramayacağım. Ha bir de şöyle bir şey, ataklarım geçirdiğim zaman da nerede ne zaman geçireceğimi bilmiyorsunuz. Ben bu parmaklarım, 3 tane parmağımı yaktım. Merdivenden aşağı inerken aniden bayıldım. Tepetakla düştüm. Hani hemen baktılar beyinde herhangi bir zarar var mı diye. Yani belli belirsiz yerlerde zaten anında geldiği için bu rahatsızlık anlayamıyorsunuz. Ben sokağa tek başıma gidemiyordum. Ya ablam, ya annem, ya babam, ya eşim olması lazımdı. Ama artık şu anda hem tek başıma gidebiliyorum, uzun yolculuk yapabiliyorum, insanlarla diyalog kurabiliyorum. Konuşamazdım çünkü dikkat bozukluğum oluştu gitgide. Televizyon izlerdim ama ben boş bakardım. Hani televizyonda ne konuşulduğunu bile anlamazdım o derece. Ben insanlarla konuşurdum. Gitsin de bir an önce bu şekilde yapardım. Ama artık şu an insanlara bu ürünü, hele de bu ürünü tavsiye etmemi de anlatıyorum. Ebru sen ne olmuşsun ya? Sen böyle değildin. Ebru sen nasıl ayağa kalkabildin? Ne kullandın diyorlar artık bana, bu şekildeydi. Ben de gerekenleri söylüyorum, tavsiyede bulunuyorum. Çok şükür etrafımda insanlar da aynı şekilde çok memnunlar. Hayır duası da alıyorum ayrıyetten. Annemde de ayrıyetten sonuç aldım. Annemde bel boyun fıtık rahatsızlığı vardı. Şeker hastasıydı. Tansiyon hastası. Annem ilk 4 ay boyunca kullandı. Ondan sonra annem 10 tane hap içiyordu. İnsülin vuruluyordu. İnsülini bıraktı. Belinde, ayağımda sürte sürte gidiyordu benim annem. Çok iş yapamıyordu asla. Şu anda annem yokuş aşağı inip yokuş yukarı çıkabiliyor. Çocuğumu alıp parka getirebiliyor. Ürünü kullandıktan sonra 10 tane ilaçtan 2 tane ilaça kadar düşürdü doktor. Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ben ilaç kullanmıyorum şu anda. Doktorumun tavsiyesiyle de ilaçlarımı bıraktırdı. Sadece doktorum dedi ki ben dedim böyle bir ürün kullanıyorum. Ondan sonra nasıl bir şey? İçinde ginseng var dedim, glikosamin, german içini aç anlattım. Doktor dedi ki 2 ay sonra bir daha tedavi dedi. Yani bakacağım dedi, gel dedi, kontrol dedi. Ben bu ürünü kullanıyorum tabii 2 ay boyunca düzenli.
Ayağa kalktıktan sonra dedi ki Ebru kan değerleri normal. EKG'de bir şey çıkmıyor. Hani sen bu ürünü kullanıyorsun ama ilaçlarını içiyor musun? Tabii ki içiyorum. Doktor dedi bir de ilaçlarını bırakalım dedi. Hani nasıl olacak? Tamam dedim ama dedi şöyle bir şey. Yarım yarım dedi 5 gün dedi kes. En azından bir hafta sonra gel. Fazla uzun bekletmeyelim dedi. Tamam dedim. Ve aynı şekilde gidiyorum doktora. Doktor dedi ki Ebru her şey hala düzgün. Şu an ilaç içmiyorsun değil mi dedim. Evet dedim. Tamam içme dedi. Bir ay sonra gel. Ve ben bir ay sonra tekrar gidiyorum ilaçsız. Doktor diyor ki gayet çok her şey temiz çıktı. Sadece saati saatine, vakti vakti nasıl ilaçlarını kullanıyordun önceden, şu anda saati saatine dedi bana bandı kullanacaksın. Ben senin ilaçlarını kesiyorum. Ve ben ilaçlarımı kestiğimde her 2 ayda bir mutlaka kontrole gidiyorum. Doktor hiçbir şekilde bir problem olmadığını söylüyor. Ve zaten kendisi de görüyor. Ebru Hanım yine gözlükler açmışsınız, böyle gülümsüyorum her seferinde. Çok şükür çok memnunum. Ablamda da sonuç aldım. Bunu da söylemek isterim. Migren rahatsızlığı vardı. Sürekli ilaç kullanmak zorundaydı. Ya da iğne vurulmak zorundaydı. Ablam 6 ya da 7 ay boyunca ne ilaç içiyor, ne iğne vuruluyor, bandı yapıştırıyor, hayata gülümsüyor bu şekilde.